Sırada manevi tazminat vardı. Manevi tazminat. Manevi tazminat zarar görenin kişilik değerlerinde iradesi dışında meydana gelen eksilme olarak tanımlanıyor. Adamı yaraladım. Adam bedensel zarar gördü. Maddi zarar gördü. Aynı zamanda acı duydu, ızdırap duydu, korku duydu, ölümden döndü, psikolojisi bozuldu. Bunun karşılığında da bir manevi tazminat ödenmesi gerekiyor. Bedensel bütünlüğü zedelendi. Buna uygun bir manevi tazminat ödenme zorunluluğu söz konusu talep halinde. Manevi tazminat talep yetkisi, dikkat et, önemli. Sadece zarar görene ait. Tekrarlıyorum. Manevi tazminat talep yetkisi zarar görene aittir. Ancak istisnası var yine her zaman olduğu gibi. Ağır bedensel zarar ve ölüm halinde yakınları da tazminat talep edebiliyor. Araba çarptı bana, ağır yaralandım, birkaç yerim kırıldı, sonra iyileştim. Manevi tazminat talep etme yetkisi sadece bana ait. Ama ben ölürsem ya da ağır bedensel zarara uğrarsam yakınlarım da manevi tazminat talep edebilir hale geliyor. Manevi tazminat talep yetkisi kişiye sıkı sıkıya bağlı bir hakken ölüm ve ağır bedensel zarar halinde yakınlarına da Borçlar Kanunu bu yetkiyi vermiş. Bu detay önemli. Kişilik hakların zedelendi. Yani bedensel değil de senin şerefine, namusuna, sır hayatına, özgürlüğüne bir saldırı söz konusu. Bu yüzden de bir manevi tazminat talep edebiliyorsun. Sana hakaret etti, tehdit etti, küfretti, iftira etti kişi. Bunun karşılığında da manevi tazminat talep edebilirsin. Hakim böyle bir durumda durumun ağırlığına göre tazminat ödenmesi yerine bir başka giderim biçimi kararlaştırabiliyor. Bir başka giderim biçimi. Özellikle diyor bu saldırıyı kınayan bir karar verebilir. Bunun yayınlanmasına hükmedebilir diyor. Hakimin alternatifleri ne? Bir, böyle bir durumda tazminat kararı verebilir. Veya diğer bir giderim biçimi kararlaştırabilir. Veya hem tazminat hem de giderim biçimini iç içe sokup birlikte de karar verebiliyor hakim. Kişilik hakkının zedelenmesi durumunda da manevi tazminat söz konusu olabiliyor. Haksız fiil sonucu doğan manevi zarar ve bu zararın giderilmesi talebi hakkında hangisi yanlıştır diye sormuş. Manevi tazminat zarar görenin kişilik değerlerinde iradesi dışında meydana gelen eksilmenin giderilmesidir. Evet.
Kişilik değerlerinin ihlalinden hem maddi hem de manevi zarar doğabilir. Doğrudur. Hakim manevi zarar giderim biçimi olarak yalnızca bir miktar paranın nakden ödenmesine karar verebilir. Bak, bir ipucu vermiştim dersin başında. Mutlaka, sadece, yalnızca, kesinlikle, tümünde gibi ifadeler muhtemelen yanlıştır demiştik. Burada da cevabımız Ceyhan'da manevi zararın giderim biçimi olarak yalnızca bir miktar para mı veya bir diğer giderim biçimi demişti. Veya manevi tazminat artı diğer bir giderim biçimini kararlaştırabiliyordu. Bu haliyle Ceyhan yanlış oldu. Doğrulara bakalım, diğer doğrulara. Ağır bedensel zarar veya ölüm halinde zarar görenin veya ölünün yakınlarına da manevi tazminat olarak uygun bir miktar paranın ödenmesine karar verilebiliyor. Evet. Manevi tazminat talep yetkisi şahsa sıkı sıkıya bağlıydı. Ama ölümde veya ağır bedensel zarar halinde yakınları da manevi tazminat talep edebiliyorlardı. Edirne'de tazminatın indirim sebeplerini tekrarlamış bize. Zarar gören zararı doğuran fiile razı olmuş. Zararın doğmasında artmasında etkiliyse hakim tazminatı indirebiliyordu ya da tamamen kaldırabiliyordu. Evet. Borçlar hukukunun ilk girişinde zindi kabi hakim ilkeleri sıralamıştık. Orada kusur sorumluluğu esas demiştik. Kusur sorumluluğu temel kuraldır. Kişiler kusuruyla verdikleri haksız fiillerden sorumluydu. Ama çok geniş bir düzenleme var. Kusursuz sorumluluk halleri. Bu sayacağımız başlıkta senin kusurun olmasa da sorumlu tutuyoruz. 3 üst başlığımız var. 1. Hakkaniyet sorumluluğu. 2. Özen sorumluluğu. 3. Tehlike sorumluluğu. Hakkaniyet sorumluluğu tanıdık. Ayırt etme gücü olmayan kişinin, yani tam ehliyetsizlerin verdiği zararlardan sorumluluğu yoktu. Haksız fiil sorumluluğu olmaz demiştik. Ancak bu verdiği zararla ilgili hakkaniyet gerektiriyorsa hakim ayırt etme gücü olmayan kişinin de verdiği zararları tazmin yükümlülüğü getirebiliyor. Bunun temel örneği zengin deli fakir çiftçidir. Köyün zengini birden deliriyor, bütün köyü yakıyor harmanlarıyla birlikte. Köylü aç sefil. O kişi atlatamayacak belki de. Adam deli, haksız fiil sorumluluğu yok ama ekonomik gücü var. Hakkaniyet o mal varlığından zararın karşılanmasını gerektiriyor. Hakim bu konuda hakkaniyet sorumluluğu çerçevesinde tazmin yükümlülüğü getirebilir. İstisna ama mümkün. Hakkaniyet sorumluluğu kusursuz sorumluluk hallerindendir.
Özen sorumluluğu. Burada kusurlu değilsin, özensizsin. Özen, dikkat ve özen sorumluluğu diye geçer Borçlar Kanunu'nda. En kalabalık ve en önemli başlık bu kısmı. Özen sorumluluğu kalabalık biraz. 1. Adam çalıştıranın sorumluluğu. 2. Yapı malikinin sorumluluğu. 3. Hayvan bulunduranın sorumluluğu. 4. Ev başkanının sorumluluğu. 5. Taşınmaz malikinin sorumluluğu. 6. Devletin sicillerin tutulmasından doğan sorumluluğu. Bu son 3 tane saydığım medeni kanunu düzenleniyor. Böyle bir soru kalıbı var. ÖSYM'nin de diğer kurum sınavlarında da var. TESMER'de de var bu. Aşağıdakilerden hangisi Borçlar Kanunu'nda düzenlenen kusursuz sorumluluk hallerindendir ya da değildir diye soruluyor. Ekrandaki kusursuz sorumluluk hallerinden ev başkanının sorumluluğu, taşınmaz malikinin sorumluluğu, devlet sicil sorumluluğu medeni kanunu düzenleniyor. Tehlike sorumluluğu içinde de motorlu araç işletenin sorumluluğu var. KTK, Karayolları Trafik Kanunu düzenleniyor. Diğerlerinin hepsi borçlarda. Hakkaniyet sorumluluğu, adam çalıştıranın sorumluluğu, yapı malikinin sorumluluğu, hayvan bulunduranın sorumluluğu ve tehlikeli işletme sorumluluğuysa borçlar kanunu düzenleniyor. Önce bu ayrımı yapalım. Tehlike sorumluluğu iki başlık. Birisi tehlikeli işletme, diğeri motorlu araç işletenin sorumluluğudur. Tehlikeli işletme sorumluluğu borçlarda, motorlu araç işletenin sorumluluğuysa Karayolları Trafik Kanunu düzenlenir. Özen sorumluluğunu yerine getirdiğini ispatlayarak sorumluluktan kurtulabiliyorsun, tazminat ödemekten yırtabiliyorsun. Buna kurtuluş kanıtı getirebilen diyoruz. Evdeki hayvan adam diye kodluyoruz. Kodlamış mıyım buraya? Bakayım. Evet. Evdeki hayvan adam diye kodlanıyor. Ev başkanı, hayvan bulunduran ve adam çalıştıran gerekli özeni gösterdiğini ispatlayarak tazminat ödemekten kurtulabilir. Kodla bunu, önemli. Bunlar kurtuluş kanıtı getirerek tazminat yükümlülüğünden kurtulabilenler. Medeni kanundakileri sayalım, onları göndereceğiz. Daha fazla ilgilenmeyeceğiz. Ev başkanının sorumluluğu. Ne bu ev başkanı? Bir kere medeni kanunda karı koca eşit birbirine. Ev başkanı kim olacak? Benim benim diye duyar gibiyim erkek arkadaşları. Masal anlatmayın bana. Ev başkanı o evin iaşesinden sorumlu olan ya da evde sözü geçen kişi. Bu karı olabilir, koca olabilir, evde yaşayan dede olabilir, büyük anne olabilir, hala olabilir. Fark etmiyor. Ev başkanı olmak çok da iyi bir şey değil zaten. O evde yaşayan, ayırt etme gücü olmayan küçüklerin ve yetişkinlerin eylemlerinden sorumlu.
5 yaşındaki çocuk gitti komşunun camını patlattı. Ev başkanı sorumlu, o ödeyecek. Evde zihinsel engelli bir kardeşim var. Gitti birisine zarar verdi. Zararı sen karşılayacaksın. Sorumluluk kusursuz. Ev başkanı sorumluluğu. Taşınmaz malikinin sorumluluğu. Bak yukarıda yapı maliki var. Taşınmaz kavramı daha geniş. Araziler, kat malikine, mülkiyetine tabi bağımsız bölümler. Bunlar da arazi taşınmaz olarak geçiyor. Daha geniştir. O arsa, tarla, tapa, bahçe, buradaki taşınmazdan bir zarar doğarsa malik sorumlu. Devlet sicil tutuyor mu? Evet. Devlet tapu sicili tutuyor. Devlet ticari sicil tutuyor. Devlet kişisel sicilleri tutuyor. Bunların tutulmasından bir zarar doğarsa yine devleti sorumlu tutuyoruz. Kusuru olmasa da sorumluluğu söz konusu olacak. Bu üçü medeni kanunda düzenleniyor. Es geçeceğiz bunlar. Şimdi sırada özen sorumluluğunun detayı var. Ondan bahsedelim. Özen sorumluluğunda bir adam çalıştıranın sorumluluğu. Adam çalıştıran yanında çalışan kişilerin senin verdiğin işi yaparken iş sırasında ve iş dolayısıyla üçüncü kişiye verdiği zararlardan sorumlu. Çevre düzenleme işi yapan bir şirketim var. Yanımda 50 işçi çalışıyor. İşçiler çevre düzenleme sırasında bir tanesi dozer kullanırken yoldan geçen birisine çarpıyor, yaralıyor ya da öldürüyor. O dozeri kullanan işçi kusuruyla sorumlu, haksız fiil sorumluluğu. Benim sorumluluğumsa kusursuz sorumluluk. Sırf o işçi benim yanımda çalıştığı, benim işimi yaparken zarar verdiği için beni de sorumlu tutuyor. Zarar gören beni dava etti, benden aldı parayı, ben de kusurlu işçiden alabiliyorum. Burada kimi koruyor yasa koyucu? Zarar görenin zararını kolay tazminini sağlamaya çalışıyor. Çünkü zararı kimden daha kolay tahsil eder? İşverenden mi, işçiden mi? İşverenden. Benden alacak, ben de işçime rücu edeceğim kusuru varsa. Benim emir ve talimatım altında çalışacak işçi. Aramızda bir istihdam ilişkisi olacak. Bu mutlaka işçim olması gerek yok. İş sözleşmesi şart değil. Yeğenim olabilir, çırağım olabilir, çocuğum olabilir, eşim olabilir. Emir ve talimatım altında çalışması yeterli. Ve zararı iş sırasında ve iş dolayısıyla verecek. Ve adam çalıştıran kurtuluş kanıtı getirebiliyor. Ben çalışanı, işçiyi seçerken dikkatli ve özenli davrandım. Ehil kişiyi seçtim, sertifikalarına baktım, CV'sine baktım. Emir ve talimat verirken dikkatli, özenli davrandım. İş güvenliği şartlarını sağladım. Buna rağmen zararlı sonuç gerçekleşmiş. İşte bunu ispatlarsam kurtuluş kanıtı dediğimiz bu. Sorumluluktan kurtuluyorum, tazminat ödemekten yırtıyorum.
Tazminat ödemek zorunda kalırsam da kusurlu çalışana rücu ederim. Ondan tahsil edebilirim. Adam çalıştıranın sorumluluğu. Diğer özen sorumluluğu ise yapı malikinin sorumluluğu. Bu bina bana ait. Bu binadan kaynaklanacak her zarardan ben sorumluyum. Pencere düştü, tabela düştü, tepeden, çatıdan kiremit düştü. Yoldan geçen birisine zarar verdi ya da araca zarar verdi. Ben sorumluyum. Kusursuz sorumluyum. Ve kurtuluş kanıtı getiremiyorum. Yapı maliki kurtuluş kanıtı getiremez. Yapının maliki o yapının yapımındaki ya da bakımındaki eksiklikten doğan zararlardan sorumlu tutuluyor. Müteahhit demirden çalmış, bina ayakta zor duruyor. Bina içinde kiracılar var, yaşayanlar var. Bina çöküyor, ölüyorlar, yaralanıyorlar. Ben kusursuz sorumluyum. O zararlardan dolayı ben sorumluyum. Beni dava edebilirler. Ha ben de kime rücu ederim? Müteahhite rücu ederim. Veya 20 katlı binam var. Yapı malikiyim. Asansörü daha yeni yaptırdım. Mühendislik firması yeni teslim etti. Bir ay geçmedi ki nizami kullanım sırasında zemine çakıldı, içindekiler öldü ya da yaralandı. Beni dava ederler. Sırf yapı bana ait olduğu için. Yapı maliki binanın yapımındaki ya da bakımındaki eksikliklerden doğan zararlardan sorumlu tutuluyor ve kurtuluş kanıtı getiremiyor. Ama ne yapabiliyor? Rücu edebiliyor. Mühendis firmasına rücu eder, müteahhite rücu edebilir, kiracıya rücu edebilir. Rücu imkanı var. <clears throat> Yapı maliki ile birlikte sorumlu tutulan bir grup daha var. Onlar da intifa ve oturma hakkı sahipleri. O binadan yararlanma hakkına sahip olan, bunlar aynı haktı. Bu aynı hakka sahip olanlar da binanın bakımındaki eksiklikten doğan zararlardan malikle birlikte müteselsil sorumlu kabul edilir. Yapı malikinin sorumluluğu. Bak, evdeki hayvan adam kurtuluş kanıtı getirebilenlerdi. Ev başkanı hayvan bulunduran ve adam çalıştıran kurtuluş kanıtı getirebiliyordu. Oysa yapı maliki kurtuluş kanıtı getiremez. Son özen sorumluluğuysa hayvan bulunduranın sorumluluğu. Bir hayvan senin hakimiyetin altındayken birisine zarar verirse, sürekli ya da geçici sen bakımını üstlendin, senin hakimiyetin altındayken zarar verirse, at kiraladın, birisine çarptın, köpek gezdiriyorsun arkadaşının köpeği, köpek birisine zarar verdi, sen sorumlusun. O zararı gidermek zorundasın. Ama burada da kurtuluş kanıtı vardı. O zararın doğmasını engellemek için gerekli özeni gösterdiğini ispatlarsan sorumlu olmuyorsun. Senin hayvanın bir başkasının ürkütmesi sonucu zarar verirse o kişiye de rücu edebiliyorsun.
Özel bir düzenleme de var. Hayvan bulunduranın sorumluluğunun altında hemen aynı maddede. Hayvan başkasının taşınmazı üzerinde bir zarar meydana getirirse taşınmaz zilledi o hayvanı el koyabiliyor, hapsedebiliyor. Benim danalarım Mustafa'nın bostanına girmiş olsun. Bostana zarar verdiler. Mustafa o inekleri, danaları yakalar. Zararını ödeyinceye kadar alıkoyabilir. Hatta diyor yasada durum haklılık gösteriyorsa diyor koşullar diğer yollarla etkisiz hale getirebilir diyor. Yani kabaca öldürebilir diyor sanki, değil mi? Kötü bir şey ama öldürebilir diyor yasada. Hayvan bulunduranın sorumluluğu kurtuluş kanadı getirilebiliyor. Ve birisi senin hayvanını ürkütmesiyle zararda olmuşsa rücu edebiliyorsun ürküten kişiye. Özel sorumluluğun üçüncüsü. Ne var özel sorumluluğunda borçlarda düzenlenen? Adam çalıştıran, yapı maliki, hayvan bulunduran. Bu üçü özel sorumluluğu altında düzenlenmişti. <clears throat> Karıştırılan iki kavram. Adam çalıştıranın sorumluluğuyla yardımcı kişinin fiillerinden sorumluluk karıştırılır. Şimdi yardımcı kişinin fiillerinden sorumluluk bir kusursuz sorumluluk hali değil. Bu bir akde aykırılık halidir. Sözleşme aykırılık halidir. Ben seninle bir sözleşme yapıyorum. Senin evinde çevre düzenleme işi yapacağım. Peyzaj işi yapacağım. Yaparken de yanında çalışanlarım olacak. Çalışanlarım bu iş sırasında sana zarar verirlerse sen bu maddeye dayanabiliyorsun. Borçlar Kanunu 116'ya dayanabilirsin. Benden tazminat talep edebilirsin. Veya istersen adam çalıştıranın sorumluluğuna da dayanarak beni dava edebilirsin. Aynı zamanda bir haksız fiil çünkü. Tercih hakkı sana ait. Yardımcı kişilerin fiillerinden sorumlulukta kurtuluş kanıtı getirilemiyor. Yardımcı kişilerin fiillerinden sorumlulukta yardımcı bulunduran kişiyle yardımcı arasında böyle emir talimat ilişkisi de zayıf kabul ediliyor. Muğlak kabul ediliyor. Adam çalıştıranda daha sıkı bir disiplinli ast-üst ilişkisi arıyoruz. Benim yanımda çalışanlar senin evinin peyzaj çalışmaları sırasında komşuna zarar verirlerse komşun beni ancak adam çalıştıranın sorumluluğundan dava edebilir. Çünkü onunla benim aramda bir sözleşme yok. 116'daki sorumluluk seninle arandaki sözleşmeye dayanarak bir iş görürken o iş sırasında sana zarar veriyorum. Sen diyorsun ki bu sözleşmeye aykırılık. Uğramış olduğum zararı senden istiyorum diyorsun. Buradaki sorumluluğum benim yardımcı kişinin fiillerinden sorumluluktur. Adam çalıştıran da kurtuluş kanıtı getirilebiliyor. Emir ve talimat ilişkisi daha sıkı bir ilişki söz konusu olacak. Aradaki farklar bunlar.
Adam çalıştıranın sorumluluğunun altında bir de işletilmeden sorumlu olma kavramı var. Bir işletmede adam çalıştıran, işletmenin çalışma düzeninin de zararın doğmasını önlemeye elverişli olduğunu ispatlaması gerekiyor. Yoksa işletmenin faaliyetinden bir zarar doğarsa o zararı da gidermek zorunda kalıyorsun. Adam çalıştıran ve yardımcı kişi ikisi farklı kavramlar. Adam çalıştıranın sorumluluğu bir kusursuz sorumluluk hali. Yardımcı kişinin fiillerinden sorumluluksa akde aykırılık, sözleşme aykırılık hali. Senle sözleşme yaptım, o sözleşmeyi yerine getirirken yanımda çalışanlar sana ya da senin malına zarar verdiler. Akde aykırılık gerçekleşti. 116'dan Borçlar Kanunu beni dava edebilirsin. Sorumlu tutabilirsin. 2018, 19 ve 20'de arka arkaya kusursuz sorumluluk haliyle ilgili soru gelmiş. Adam çalıştıranın sorumluluğu ile ilgili hangileri yanlıştır diye soruyor. Adam çalıştıran kusur sorumluluğu hallerinden biridir demiş. Olur mu? Adam çalıştıran kusursuz sorumluluk hallerinden bir tanesi. Kusur sorumluluğu değil. Bir yanlış. Zararın üçüncü kişiye verilmesi gerekiyor. Evet. Adam çalıştıranın zararı üçüncü kişiye vermesi gerekiyor. Adam çalıştıranı kurtuluş kanıtı getirerek sorumluluktan kurtulma imkanı tanınmıştır diyor. Evdeki hayvan adam demiştik kurtuluş kanıtı getirebilenlere. Evet, bu da var. Kurtuluş kanıtı getirerek sorumluluktan kurtulabilirsin. Kurtuluş kanıtından ne kastediyorum? Gerekli özeni gösterdiğini ispatlaman yeterli. Yanlışı arıyorduk. O zaman yalnız 1 yanlış oldu. 2 ve 3 doğru. 2019 sorusuna baktım. Aşağıdaki kusursuz sorumluluk hallerinden hangisi borçlar kanunda düzenlenmemiştir diyor. Hangisi? Medeni kanunda düzenlenen var orada bir tane bak. Ceyhan. Ev başkanı, taşınmaz maliki ve devlet sicil sorumluluğu medeni kanundaydı. KTK'da düzenlenense motorlu araç işletinin sorumluluğuydu. Diğerleri burada 2019'daki soruda borçlarda düzenlenmiş. 2020 sorusu hangisi hakkaniyet esasına göre dayanan kusuru sorumluluk halidir diyor. Hakkaniyet nerede geçiyordu? Hı? Ayırt etme gücü olmayanlarla ilgili değil mi? Cevap Adana. Ayırt etme gücünden yoksun olanların sorumluluğu yoktu ama hakkaniyet gerektiriyorsa tazminat ödettiriyorduk. Buna hakkaniyet sorumluluğu demiştik. Bu sorunun cevabı da Adana.
Sorumsuzluk anlaşmaları var. <clears throat> Temel kural şu. Borçlunun ağır kusurundan sorumlu olmayacağına ilişkin önceden yapılan anlaşma kesin hükümsüzdür. Bak, borçlu ağır kusurundan sorumlu olmayacağına ilişkin bir anlaşma yapsa da seninle bu kesin hükümsüz. Ağır kusur diyor sadece. O zaman hafif kusurdan sorumsuzluk anlaşması yapılabilir anlamı çıkıyor. Demek ki borçlu hafif kusurundan sorumlu olmayacağına ilişkin anlaşma yapabilir. Cepte. Borçlunun alacaklı ile hizmet sözleşmesinden kaynaklanan herhangi bir borç sebebiyle sorumlu olmayacağına ilişkin önceden yaptığı anlaşmada hükümsüz sayılıyor. Mantıklı. Ancak uzmanlık gerektiren bir hizmet varsa, bir meslek varsa, yetkili makam tarafından verilen izinle yürütülen bir iş söz konusuysa burada yapılan bütün anlaşmalar geçersiz. Uzmanlık gerektiren bir hizmet, meslek gördün mü orada demek ki sorumsuzluk anlaşması yok diyebilirsin. Yardımcı kişinin fiillerinden sorumluluk kaldırılabiliyor tamamen, kısmen ya da tamamen. Yardımcı kişilerin fiillerinden sorumluluk kısmen ya da tamamen kaldırılabilir. Ama yine uzmanlık gerektiren bir işse onlarla ilgili yapılan anlaşma da geçersizdir. Toparlıyorum sorumsuzluk anlaşmalarını. Ben senin evinde ne yapacağız? Havuz yapacağız. Villana havuz yapma işi aldık seninle ve sorumsuzluk anlaşması yaptık. Ben dedim ki benim ağır kusurumdan kaynaklanacak zararlardan sorumlu değilim ben dedim. Bu anlaşma nasılmış? Kesin hükümsüzmüş. Ama ikimiz arasındaki sorumsuzluk anlaşmasında ne kullanabiliriz biz? Hafif kusurdan sorumsuzluk anlaşması yapabiliriz. Peki yardımcılarımın eylemlerinden sorumluluk tamamen kaldırılabilir mi? Evet. Yardımcı kişilerin eylemlerinden sorumluluk tamamen kaldırılabiliyor. Ama uzmanlık gerektiren bir meslekse, hizmetse, yetkili makam tarafından verilen izinle yürütülüyorsa yapılan tüm anlaşmalar geçersiz. Tüm sorumsuzluk anlaşmaları geçersiz. Sen tazminat talep edebilir hale geliyorsun. Sorumsuzluk anlaşmaları.